Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yıllardan beri yaptığım, yiyenler tarafından çok sevilen, çok beğenilen, asla erime yaşamadığım yeşil çizme zeytin tarifimi yapacağım. Burada üç kilo zeytin var. Önce içerisindeki ölü yapraklarını, çöplerini ve ezik çürük olanlarını ayıkladım. Bol suyla yıkadım. Suları süzüldükten sonra da çizme işlemine başladım. Zeytinleri iki üç yerinden bıçakla çizme işlemi yapıyorum. İsterseniz elinizde başka aparat da varsa onunla da çizebilirsiniz. Bıçakla çizimlerde bıçak zeytinin çekirdeğine kadar indiği için tatlanma biraz daha hızlı olur. Çizmiş olduğum zeytinlerimi bidonuma yerleştiriyorum. Burada üç kilodan biraz fazla zeytin vardı. Sallayarak yerleştirince bidonuma tam geldi. Ben zeytinleri kurarken tatlandırma aşamasında devamlı üzerine bir yemek kaşığı tuz koyarak tatlandırma işlemi yapıyorum. Böyle yapınca zeytinler erimeden tatlanıyorlar. Zeytinimizde asla erime, yumuşama olmuyor. Çünkü hafif tuzunu alarak tatlanıyor. Zeytinimin üzerine bir yemek kaşığı iri salamura tuz koyuyorum. Üzerini geçinceye kadar su dolduruyorum. Kendi acı sularını salsınlar ve zeytine de acı suyu işlesin diye en az üç dört gün hiç değiştirmeyeceğim. Suyun üstüne çıkan zeytinlerimizde kararma oluyor. Üzerine bilezik gibi bir halka takarsak bu kararmayı da engellemiş olabiliriz. Benim elimde olmadığı için ben kullanmadım. Bir de kapakların alt kısmında hafif bombeli bir bölme var. O bölme de zeytinlerimizi bastırarak kararmalarını engeller. Kapağını sıkıca kapatıyorum ve evimin güneş almayan herhangi bir köşesinde beklemeye alıyorum. Bugün zeytinimin dördüncü günü. Suyunu değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar suyu sararmış. Zeytin acı suyunu bayağı kaybetmiş. Üzerine tekrar çeşmeden su dolduruyorum. Önceki yaptığım gibi bir yemek kaşığı da iri salamura tuzu koyuyorum.
Tekrar kapağını da kapatıp bir kenara alıyorum. Arkadaşlar bugün zeytinimin üçüncü suyunu değiştiriyorum. Acı suyunu döküyorum ve daha sonra da zeytinimi bol suyla yıkayacağım ve kuruma işlemine geçeceğim. Zeytinlerim asla erimesin, taş gibi dursunlar diye her su değiştirdiğimde de bir yemek kaşığı iri salamura tuz koymayı ihmal etmedim. Görüyorsunuz zeytinlerimi o kadar güzel ki her suyunu değiştirdiğimde bir iki tane tadına baka baka zeytini biraz da azaltmışım. Acı suyunu döküyorum. Bol suyla yıkadıktan sonra kuruma işlemine geçeceğim. Tadına baktım. Gerçekten de çok güzel, yenilebilir kıvama gelmiş. Acımtırak tatları daha çok seviyorum. Biraz daha tatlı olsun derseniz dört suda değiştirebilirsiniz. Ben sık sık suyunu değiştirmiyorum. üç dört günde bir değiştiriyorum. Şimdi zeytinimi kurma aşamasına geldim. Malzemelerimi de hazırladım. Suyuma altı yemek kaşığı iri salamura tuz koyuyorum. bir yemek kaşığı da limon tuzu koyuyorum. Erimesini engellesin. Zeytinimize de hafif ekşimtırak güzel bir lezzet versin diye. Tuzların ve limon tuzunun erimesi için iyi karıştıracağım. Elinizde varsa üç dört tane limonun suyunu da sıkarak koyabilirsiniz. Ben limon dilimleri koymayı çok sevmiyorum. Limonun kabuğundaki acılık zeytinimize geçebiliyor. Zeytinimizin tadını değiştiriyor. Tuzları ve limon tuzunu erimesini sağladım. Şimdi bunu zeytinimin üzerine ilave ediyorum. beş kiloluk bidonum için iki kilo su denk geliyor. Su zeytinimi örttü. Zeytinim suyun altında kaldı. Keflenme olmaması için üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Bu zeytinyağı da olabilir, çiçek yağı da olabilir. Fark etmez. İstediğiniz yağ koyabilirsiniz. Asla da zeytinyağında zeytin erimez. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Kapağını kapatıyorum. üç dört gün sonra zeytinim yemeğe hazır olacak.
Arkadaşlar, bu zeytinleri de ben geçen sene yaptım. Büyük bidonumdaki zeytini uzun ömürlü zeytin olarak kurdum. Onu kendi suyunda saklıyorum. Bu zeytinime de aynı kurma işlemini yaparak koymuştum. Bakın, taş gibi sert. Eğer hemen tüketmek istemiyorsanız uzun ömürlü zeytin olarak da zeytinlerinizi saklayabilirsiniz. Bu küçük bidondaki zeytinim de yağlandırarak sakladım. Zeytini sudan çıkartıp bol suyla yıkadıktan sonra yağ koyuyorum. Bu da yağlı zeytin olarak çok güzel oluyor. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemez, abone olur ve paylaşımda bulunursanız da çok mutlu olurum. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler diliyorum.